Merhaba film tutkunları. İzleyip beğendiğim ve sizlerin de mutlaka izlemesi gerektiğini düşündüğüm birbirinden farklı türlerde güzel filmleri sizler için derledim. Aksiyon, komedi, dram ve hatta bir miktarda nostalji içeren bu listede her zevke hitap eden bir yapım bulacaksınız. Hadi lafı fazla uzatmadan başlayalım. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Alaska'da gerçekleşen olaylardan uyarlanan film, bir kasabaya hayati öneme sahip bir serum taşıyan Togo'nun inanılmaz macerasını anlatıyor. Willem Dafoe'nun canlandırdığı Leonhard Seppala ve cesur köpeği Togo'nun bir çocuğun hayatını kurtarmak için çıktıkları tehlikeli yolculuk nefes kesici bir maceraya dönüşüyor. Film sadece bir hayatta kalma hikayesi olmaktan öte, insan ve hayvan arasındaki derin bağın altını çizen etkileyici bir yapım. Togo'nun zekası, sadakati ve verdiği amansız mücadele izleyicileri büyülüyor. Kuzeyin zorlu kış şartları, karla kaplı dağlar ve vahşi doğa hikayeye eşsiz bir güzellik katıyor. Duygusal ve ilham verici bir deneyim yaşamak isteyenler bu filmi kaçırmamalı. Bir köpeğin gözünden anlatılan bu sıcacık hikaye hem gülümsetiyor hem de duygulandırıyor. Enzo adlı köpeğimiz sahibi Danny'nin hayatındaki iniş çıkışlara ve araba yarışı tutkusuna tanıklık ederken bizleri de kendine hayran bırakıyor. Kevin Costner'ın sesiyle Enzo'ya hayat verdiği bu film, dostluk, sevgi ve hayatın dönüşümlü yolculuğunu çok özel bir bakış açısıyla sunuyor. Kimi zaman güldüren, kimi zaman hüzünlendiren bu hikaye hem hayvan severleri hem de dram severleri derinden etkileyecek bir yapım. Film sanatın ve hikaye anlatımının ustaca harmanlandığı bir eser. Otelin karizmatik yöneticisi Gustav'ın sadık asistanı Zero ile birlikte bir miras skandalı ve cinayet sürtüşmesinin içine düşmesiyle olaylar komik ve absürt bir hal alıyor. Filmdeki titiz sanat yönetimi bizi büyülerken hikaye, dostluk ve sadakatin de önemini derin bir mizah çerçevesinde sunuyor. Retro estetikle bezenmiş bu film biraz nostalji, biraz aksiyon, biraz da hüner dolu bir komedi arayanlar için biçilmiş kaftan. Canavarların dünyayı ele geçirdiği post apokaliptik bir gelecekte kahramanımız Joel uzun yıllar saklandığı sığınaktan çıkıp macera dolu bir yolculuğa başlar. Dylan O'Brien'ın enerjik performansı ve filmdeki yaratıcı canavar tasarımları sizi hem korkutacak hem de eğlendirecek. Romantik bir alt metne sahip olması filmi sadece aksiyon severler için değil, tüm izleyiciler için keyifli bir seçenek haline getiriyor. Aksiyon ve romantizmi bir araya getiren bu etkileyici filme mutlaka bir şans vermelisiniz.
Zombilerle dolu bir dünyada mizahın ve aksiyonun harika bir karışımı. Columbus'un hayatta kalma kuralları, Tallahassee'nin Twinkie saplantısı ve karşılaştıkları birbirinden tuhaf zombilerle dolu olaylar sizi kahkahalara boğacak. Ekibimiz zombilerin karşısında bile eğlenmeyi ve bizleri de güldürmeyi başarıyor. Aksiyon dolu sahnelerle birlikte gelen esprili diyaloglar bu filmi unutulmaz kılıyor. Zombi filmlerini sevmeseniz bile bu filme bir şans verin. Pişman olmayacağınıza eminim. Aynı günü tekrar tekrar yaşamak nasıl olurdu? Zaman döngüsüne sıkışıp kalan hava durumu spikeri Phil Connors hem trajikomik hem de ilham verici bir hikayenin merkezinde yer alıyor. Bill Murray'nin başarılı performansı karakterin değişim sürecini muhteşem bir şekilde gözler önüne seriyor. Phil'in başlangıçta büyük bir kaosa dönüşen bu döngüden çıkış yolu bulmaya çalışması hem eğlenceli hem de düşündürücü bir yolculuğa dönüşüyor. Kendini geliştirmenin ve fark yaratmanın önemini vurgulayan bu film zamansız bir klasik olarak kabul ediliyor. Zekice kurgulanmış bu cinayet gizeminde zengin bir ailenin patriğinin ani ölümü herkesi şüpheli hale getirir. Daniel Craig'in karizmatik dedektif Benoit Blanc olarak rol aldığı film, seyirciyi her an tetikte tutan sürprizlerle dolu. Aile içi entrikalar, esprili diyaloglar ve akıllıca yazılmış senaryosuyla bu film, klasik dedektif hikayelerine modern bir dokunuş sunar. Sürpriz sonuyla unutulmaz bir yapım haline gelen Bıçaklar Çekildi. Zekice yazılmış diyalogları ve sıra dışı hikaye akışıyla tam bir başucu filmi. Matt Damon ve Christian Bale'in olağanüstü performanslarıyla hayat bulan bu film otomobil tarihinin unutulmaz anlarından birine odaklanıyor. bin dokuz yüz altmış altı Le Mans yarışında Ford'un Ferrari'yi yenmek için verdiği efsanevi mücadele hız ve azim temalarıyla dikkat çekiyor. Film sadece hızlı arabaları sevenlere değil, tutkuyla bir hedefe kilitlenen hikayeleri seven herkese hitap ediyor. Güzel bir dostluk hikayesi ve nefes kesen sahneleriyle kaçırılmaması gereken bir yapım. Zafere Hücum, Formula birin altın yıllarını ve iki efsane pilotun zorlu rekabetini konu alıyor. James Hunt ve Niki Lauda'nın hikayesi hız ve tutku dolu bir mücadeleyi gözler önüne seriyor. İki karakter arasındaki çekişme yalnızca pistte değil, hayatın her alanında yaşanıyor. Film sadece yarış tutkunlarına değil, herkese hitap ediyor. Kıvamında yerleştirilmiş dram unsurları, dokunaklı bir hikaye ve kaliteli oyunculuklarla film sona erdiğinde zihninizde hoş bir tat bırakıyor. İzlemediyseniz hız ve aksiyon dolu bir yolculuğa çıkmak için bu filmi mutlaka izleyin. Formula bir sevmeseniz bile izlediğinize pişman olmayacağınıza eminim.
Evlat edinme sürecine samimi ve eğlenceli bir bakış açısı sunan bu yapım, üç kardeşi birden evlat edinen bir çiftin aile olma yolunda yaşadıkları iniş çıkışları konu alıyor. Hem güldüren hem de duygulandıran filmimiz gerçek olaylara dayanmasıyla daha da anlamlı hale geliyor. Aile olmanın zorluklarını ve güzelliklerini yürekten anlatan bu yapım, sıcak ve ilham verici bir hikaye arayanlar için harika bir seçenek. McDonald's'ın nasıl dünya çapında bir fast food devi haline dönüştüğünün etkileyici hikayesi. Film, Ray Kroc'un azmi, fırsatçılığı ve biraz da kurnazlığıyla nasıl bir imparatorluk kurduğunu izlerken iş dünyasının karanlık yüzünü de görme fırsatı sunuyor. Michael Keaton'ın etkileyici performansı karakterin hırsını ve karmaşıklığını mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Film, hayatta başarıya ulaşmanın yollarını sorgularken biz izleyenlere de unutulmaz bir deneyim sunuyor. İş dünyasıyla ilgili ilham verici hikayeleri sevenler için o dünyanın artılarını ve eksilerini gözler önüne seren başarılı bir yapım. Marvel evreninin bu sıra dışı kesişiminde Deadpool ve Wolverine bir araya geliyor. Serinin diğer filmlerini izleyenler filmin mizah anlayışına zaten hakim. Çoklu evren konsepti bu kez Deadpool filmine konuk oluyor. Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ın dinamik uyumu bu filme enerjik bir hava katarken esprili diyaloglar da bizi güldürmeyi başarıyor. Film sadece bir süper kahraman hikayesi değil, eğlenceli bir arkadaşlık hikayesi de sunuyor. Alışılagelmişin dışında bir Marvel filmi arıyorsanız bu yapım tam size göre. Daha önce hiç izlememiş olanlar için filmin çokça küfür ve cinsel espri içerdiğini de hatırlatmış olayım. Özetle çocuklarla izlemeyin yani. Filmler kimi zaman bizi güldüren, düşündüren ve hayata farklı bir açıdan bakmamızı sağlayan iki saatlik yolculuklardır. Bu yolculuğu en güzel şekilde gerçekleştirmek için tavsiyelere ihtiyaç olduğu kesin. Farklı yıllara ve farklı türlere sahip filmlerden derlediğim listemi sizlerle paylaştım. Umarım bu öneriler arasında ilginizi çekenler olmuştur. Eğer önerilerimi değerli bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni çıkan videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu filmlerden izlediğiniz ve beğendiğiniz olursa yorumlarda paylaşın. Şimdiden iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.